Sarah Heller ve eşi Chris Item hamileliğin yirmi dördüncü haftasındaki ultrasonda heyecanla birlikte bir çocuk bekliyorlardı. Fakat dünyaları alt üst oldu. Omaha, Nebraska çifti anne baba adaylarının çoğunun sahip olduğu aynı endişeye sahipti. Ya bebekte bir sorun varsa? Çoğu kişinin hamileyken yaşayacağı bir endişe ama ne yazık ki bu çiftin yüzleşmek üzere olduğu sinirler veya endişeler değil, onların gerçeğiydi. Bebeklerinde bir sorun vardı ve doktorlar Sarah ve Chris'in adını Brody koymayı planladıkları oğullarını aldırmak isteyip istemediklerini soracaktı. Rutin ultrason sırasında doktorlar bekleyen ebeveynleri tarama sırasında bir komplikasyon tespit edildiği konusunda uyardı. Brody'de iki taraflı dudak ve damak yarığı vardı. Sarah ve Chris'e durumu açıkladıktan sonra Brody'nin sağlık sorunlarına neden olabilecek bir deformiteyle doğacağını söyledikten sonra doktor, ebeveynlere bebeği aldırmak isteyip istemediklerini veya başka seçenekleri değerlendirmek isteyip istemediklerini sordu. Neyse ki Brody'nin annesi ve babası oğullarından bu kadar kolay vazgeçmeyeceklerdi. Sarah ve Chris için oğullarını ellerinde tutup tutmayacakları bir soru değildi. Bebeklerini istiyorlardı ve diğer çocuklardan farklı görünüp görünmemesi umurlarında değildi. Gelebilecek her türlü engelle yüzleşmeye hazırladılar ve durumu nedeniyle karşılaşabilecekleri sorunlar ne olursa olsun Brody'ye ihtiyaç duyduğu tüm yardımı ve sevgiyi sağlıyorlardı. Üstelik Sarah, Heller ve Chris Item sadece oğulları için ellerinden geleni yapmakla kalmayıp, diğer ebeveynlerin de aynı zorluklarla karşılaşması durumunda yeni doğanları etkileyebilecek şekil bozuklukları ve kusurlar hakkında farkındalık yaratmayı amaçlıyor. Sarah, koşullar ne olursa olsun bebeğimizle gurur duymanız sorun değil dedi. Sarah, Facebook ve Instagram hesabınızda ultrasonik yeni doğan ilk yıl fotoğraflarının nasıl göründüğünü değiştirmek istedik. Yarı dudak ve palet farkındalığını yaymak istedik diye ekledi. Ve bunu başardı. Hayatının ilk yıllarında sosyal medyada Brody'nin fotoğraflarını yayınladı. Sarah Heller, küçük Brody'nin yüzündeki sorunun ne olduğunu soran çok sayıda mesaj aldı. Ama onlara kızmak yerine bu fırsatı başkalarını eğitmek için mükemmel bir yol olarak kullandı. Sarah, çatışmak yerine eğitmeye karar verdim çünkü Brody'nin gelecekte yapmasını istediğim şey bu, dedi. Henüz kendi sesi olmayan genç yarık çocukların savunucusu olması için eğitmek istiyorum, diye ekledi. Neyse ki başlarına ara sıra güzel şeyler de geldi. Sarah pek çok nezakete tanık oldu. Bir keresinde bir restoranda yabancı biri ona katlanmış bir kağıt parçası verdi fakat daha sonra bunun güzel bir not iliştirilmiş bin dolarlık bir çek olduğunu fark ettiler. Bu jest Sarah'ı gözyaşlarına boğdu. Brody'nin durumu ekstra bakım gerektirdiğinden yarık dudaklar ve yarık damak bir bebeğin yemek yemesini, içmesini, gülümsemesini, konuşmasını ve hatta bazen nefes almasını zorlaştırabileceğinden Sarah ve Chris, Brody'nin tıbbi harcamalarına ve düzeltmek için gereken ameliyatlara para yatırıyor. Daha sonra muhtemelen daha fazla ameliyat geçirmesi gerekecek olsa da Brody daha önce geçirdiği ameliyatlardan iyileşti ve mutlu ve halinden memnun bir çocuk. Eğer ebeveynleri görünüşe göre farklı bir seçim yapsaydı, başkalarına ilham vermek için burada olmazdı. Neyse ki ailesi bir çocuğun görünüşlerinden daha fazlası olduğunu ve engellerin üstesinden gelinmesi gerektiğini biliyordu.